Kur'an-ı Kerim'de Uhud Harbi anlatılırken ilahi teselliye de yer veriliyor. Evet, Müslümanlar Uhud'da mağlup oldu. Mağlubiyetlerinde en büyük sebep Ayneyn Tepesi'nin okçular, oradaki yerleştirilen okçuların mevkilerini terk etmeleri. Bariz bir hata var ama bununla beraber ayetlerde müminlere yönelik teselliler de var. Hatalarının farkına varan ve ciddi bir pişmanlık içinde olan müminler için en büyük teselli herhalde şu ayet: وَلَقَدْ عَفَا عَنْكُمْ, bununla beraber Allah sizi bağışladı. Yani hata, kusur, bunlar insanın bir nevi özelliklerinden, yani beşer şaşar denilir. Bu sahabe için de geçerlidir. Sahabe de neticede insandır. Uhud'da bazılarının bu noktada hataları olmuştur. İşte o hataları olanlara yönelik Allahu Teala وَلَقَدْ عَفَا عَنْكُمْ, bununla beraber Allah sizi bağışladı diyor. Yine teselli babında değerlendireceğimiz başka ayetler. وَلَا تَهِنُوا, gevşemeyin. وَلَا تَحْزَنُوا, üzülmeyin. وَاَنْتُمُ الْاَعْلَوْنَ اِنْ كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ. Eğer müminseniz, gerçekten mümin iseniz en üstün sizsiniz. Yani mağlubiyet durumunda insanlar gevşer, gelecek çok karanlık görülür ve çok da üzülürler. Ama Allahu Teala gevşemeyin, üzülmeyin diyor. Mümin iseniz en üstün sizsiniz. İn yemseskum garhun, eğer size bir yara isabet ettiyse, yani Uhud'da yaralanmayan kalmamış neredeyse. Hemen herkese, peygamberimiz dahil, bir yara isabet ediyor. Fakat messel gavme garhum misluhu, karşınızda olan kavme de bir yara isabet etti. Yani savaş olunca onlar da yara aldılar. En azından Bedir'de bir yıl evvelinde çok ciddi bir mağlubiyet aldılar. Ve Uhud'da da onlardan da elbette ölenler, yaralananlar oldu. Ve tilkel eyyam nüdaviluha beynen nas. Bu günleri biz insanlar arasında döndürürüz. Bu günler, yani galibiyet mağlubiyet günlerini, Bedir'de galip geldiniz, Uhud'da mağlup oldunuz. Bu biri gece, diğeri de gündüz gibi. Bedir'deki galibiyet gündüz, Uhud'daki mağlubiyet bir gece durumunda. Nasıl ki gece gündüz birbirini takip ediyor, öyle görülüyor ki bu şekilde savaş tarihinde de galibiyetler, mağlubiyetler birbirini takip etmekte.
Daimi galibiyet olmayabilir ama daimi mağlubiyet de olmayacaktır. Kur'an-ı Kerim'den mealen buralar okunduğunda Uhud'la alakasını bilmeyen bir kimse belki de bu gibi ayetleri anlamakta zorlanır. Bu günleri insanlar arasında döndürürüz. Peki bu günler hangi günler? Ama bağlam itibariyle bilindiğinde tam böyle yerine oturuyor. Galibiyet, mağlubiyet günleri. Bu mana daha iyi anlaşılıyor. Ve liya'lemallahu ellezine amenu. Allah'ın bu şekilde size bir takım yaraları isabet ettirmesi, bir takım acı günleri de size yaşatması, mağlubiyeti yaşatması Allah'ın iman edenleri bilmesi içindir. Buradaki bilmek, Allah ezeli ilmiyle neyin nasıl olacağını biliyor. Ortaya koymak, ilme zuhur olarak tefsirlerde öyle açıklanır. Yani Allah'ın ortaya koyması içindir. İman edenleri ortaya çıkarması içindir. Ve yettehize minkum şühedâ, ve içinizden bir kısmını da şehitlik makamına çıkarması içindir. Yani şehit çok yüksek bir makamı elde ediyor. E, savaş olmadığı bir ortamda da savaş şehidi elbette olmayacaktır. Demek ki e, görünüşte mağlubiyet görünümü altında bile Müslümanlar çok ciddi kazançlar içinde. Vallahu la yuhibbuz zalimin. Allah zalimleri sevmez. Ve liyumahhisallahu ellezine amenu, ve ayrıca bu savaşta bu gibi çetin durumlar, yara alma gibi durumlar, mağlubiyet gibi durumlar Allah'ın iman edenleri safileştirmesi için, yani kaliteleri artacak ve yemhagal kafirin, ve kafirleri de mahvetmek içindir. Evet, hayatta devamlı sıhhat olmuyor, arada hastalık da var. Devamlı başarı olmuyor, arada başarısızlık da var. Savaşlarda da devamlı galibiyet olmaz. Bedir gibi galibiyetler de var ama Uhud gibi mağlubiyetler de var. Mağlubiyet bir nevi geri adım atmak gibi ama geri adım atmanız ileriye sıçramanıza vesile olabilecektir. Ve yine Cenab-ı Hakk'ın hem o zamanki Müslümanlara hem de bütün zamanlardaki ehli imana bir mesajı. وَلَا تَهِنُوا فِي ابْتِغَاءِ الْقَوْمِ. Düşmanlarınızı takipte gevşeklik göstermeyin. اِنْ تَكُونُوا تَأْلَمُونَ, eğer siz acı çekiyorsanız, elem duyuyorsanız, فَاِنَّهُمْ يَأْلَمُونَ كَمَا تَأْلَمُونَ, sizin elem duymanız gibi, acı çekmeniz gibi onlar da elem duyuyor, acı çekiyor. Ve tercûne minallahi mâ lâ yarcûn, ve üstelik siz Allah'tan onların ummayacağı şeyleri umuyorsunuz. Bu çok müthiş bir motive.
Yani savaş halinde müminlerle mümin olmayanlar arasında çok büyük fark var. Ehli dünya dediğimiz insanlar, işte ahireti bilmeyen, sırf dünyaya yönelmiş insanlar savaşa ganimet gibi gayelerle girer. Ve adamın sadece dünyası vardır. İşte ben bu savaşta ölürsem şehidim, böyle bir beklentisi yoktur. Savaştığımda bana sevap gelecek, böyle bir beklentisi de yoktur. Ama mümin olan birisi ölürsem şehidim, kalırsam gaziyim diyor. Ve bundan dolayı çok büyük makamlar elde edeceğini bekliyor. Böyle olunca motive itibariyle bir mümin savaşa çok daha kuvvetli bir motivasyonla girmiş olur. Ve evet, Uhud Harbi'nde ölenler var, yani şehitler var. Meselenin bu noktasına da Allahu Teala şöyle temas ediyor. Ve le in gutiltum fi sebilillah ev muttum. Eğer Allah yolunda öldürüldünüz veya öldünüzse, öldürülmek savaşta öldürülmek gibi, ölmek de normal seyrinde hayatın bitmesi gibi. Öldürülseniz veya ölseniz Allah yolunda le mağfiretun minallah ve rahme, Allah'tan bir mağfiret ve bir rahmet, hayrun mimma yecmaun, onların topladıklarından çok daha hayırlıdır. Yani Allah yolunda ölmek veya öldürülmek, ve bu çok muhteşem bir nimet ve bu nimete mazhar olan birisi Allah'ın mağfiret ve rahmetine nail oluyor. E diğerleri e, diyelim savaşta galip geldi, ganimet elde etti. Ya bu onunla kıyas edilecek bir şey değil. Bir de vele immuttum ev gutiltum, ölseniz veya öldürülseniz le ilallahi tuhşarun, her iki durumda da Allah'ın huzuruna götürüleceksiniz. Tek taraflı bakmamak lazım. Sırf dünyevi olarak bakmamak lazım. Dünyevi olarak baktığımızda savaşta mağlup olanlar geride kalanlar açısından değerlendirilirse çok zor bir durum. Yani şu kadar insan hayatını kaybetti, bu kadarı yaralandı, bir mağlubiyet acısı yaşıyoruz gibi. Bu ağır bir durum gerçekten. Ama öldürülenler Allah'ın rahmetine gitti, şehit oldular. Bu manada değerlendirdiğimizde durum güzelleşiyor. Ölenlerin badı heva gitmediği, boşuna gitmediği net bir şekilde anlaşılmış oluyor. Ve zaten Kur'an-ı Kerim'deki gerek bu meseledeki değerlendirme, gerek daha diğer meselelerdeki değerlendirme, dünya ve ahiret ikisini beraber nazara alaraktır. Yoksa sadece dünyevi bir değerlendirme söz konusu değildir. Sadece dünyevi olarak yapılacak bir değerlendirme çok da sağlıklı olmayacaktır.